Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Yorulmaz. Bugün sizlerle birlikte Allah! Yeni odamı yeniledik. Hemen spoiler yok. Bu spoiler zamanı. Göstermiyorum. Ve duvarların hali. Mavi yaptık. <laughs> Maviye boyadılar. Belki PlayStation videoları çekebilirim bilmiyorum ama PlayStation kolları orada. Televizyon şurada. Ve yenileme videosu bitti. Az yeniledik ve babamın artık bilgisayarı var. Bilgisayarı. Kirli donların altında. Şimdi bilgisayar oynarım da videodan sonra aşağıdan like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Adana kanalı. Haydi hepinize görüşürüz. Ben Deniz Yorulmaz. Hepinize merhaba. Görüşürüz.